Sevgili dostlarım, bugünkü şiirim Kadınım sen benim şah damarımsın. Kadınım, sevgi varsa içinde bir aşkla, sarıl bedenine, dokun tenine, dokun yüreğine, susma haykır. Yüreğine gem vurma, müsaade etme gitmesine, kelepçe taktırma kalbine sakın. Kadınım, sen benim vazgeçilmezimsin. İlk sevda çiçeğim, gül açmış yüzün hep gülsün. Gönül bahçemde gülümsün. Gül kokuna doyamadığım gönlümün sultanısın sen. Kadınım, sev gönlümü sev. Sevdikçe çağlasın yüreğin. Seninle birlikte güzel günlere, aşk ile sevgi güçlensin kalbinde. Sen benim için nadide çiçeğimsin. Bu kalp var oldukça seni hep sevecek yüreğim. Kadınım, sevgi varsa içinde susma haykır duyur sesini. Kalbini aç girsin sevdiğin, yer edinsin ki yeşersin sevginle. Yaşam dediğin üç kuruşluk bir fani dünya hali. Bugün varız, yarın olmayabiliriz. Sevgiyle sarılalım birbirimize. Hayat seninle birlikte anlam taşır. Hayat seninle birlikte anlam taşır kadınım. Sen benim şah damarımsın. Sen benim şah damarımsın kadınım. Şiir ve yorum Can Dost Adnan Yoğurtçu.